Seni niye çekeceğim? <gülüyor> Seni <gülüyor> bonus saçlarınla beraber tarih yapalım mı? Evet. Evet hocam. Daha ne çekeceğim. diyor? Özgürlüğün tadını çıkardın mı? Ben hep özgürüm. Ne kadar? <laughs> sen evli kendisinde özgür değil misin? <laughs> Dur. Evet. Ne diyorsun? Her şey güzel. Ne diyeyim ki Allah'a çok şükür. Keyfin yerinde mi? Çok şükür. Mutlusun. Abi. Vallahi mutluyum. Allah nice bayramlara değiştirsin. Cümlemizi. Başımızdan eksik etmesin. Evet. Yusuf Ali. Muhammed. İbrahim Bey. Evet. Günü ölümsiz, ölümsüzleştirelim. Ne diyorsun? Çok güzel amca. Orman, yeşillik, alan. Muhammed. Muhammed sen de söyle. Bu da benim bal Muhammed'im. <laughs> <laughs> ee, Yusuf Ali nerede? Hani Yusuf Ali? <laughs> Hoca,